Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videolarımı izleyenlerin çoğu kanala abone olmuyor. Eğer hala kanala abone değilsen abone olup like atarsan çok sevinirim. Videomuza geçelim. Jisoo'nun solosunun yayınlanmasıyla birlikte Jisoo'nun klipteki eliyle yaptığı dans hareketi gündem oldu. Ve şu an sosyal medyaya bakacak olursanız her yer Jisoo'nun bu dansıyla çalkalanıyor. Ve Jisoo'nun bu el dansı Türk şarkıcı Feride Hilal Akın'ın 2 sene önce Rampapapam şarkısında yaptığı bir harekete çok benzetildi. O videoyu izleyelim. Ama Jisoo'nun şu an yaptığı gündemdeki dansı daha önceden Feride Hilal Akın'ın yapmış olduğu bir dansın hareketiyle aynı olması gerçekten beni şaşırttı biraz. Ama bence tesadüftür. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.